Özgür Bey, öncelikle hoş geldiniz tekrardan. Ee, şimdi kısaca bir kendinizden bahseder misiniz her şeyden önce?
Güzel. <laughs> Tamam, Özgür Kaplan ismim biliyorsunuz. E, sigorta eksperiyim profesyonel hayatımda. Üniversite yıllarımdan beri paraşütçülükle uğraşıyorum. E, üniversite ikinci sınıftaydım. Bir Türk Hava Kurumu atlayış, ücretsiz atlayışları vardı o zaman organize ettiği. E, orayla tanıştım. İlk atlayışımı yaptım. Sonra bu bir zehir gibi. İnsan böyle bir kere gökyüzünü tattıktan sonra e, öyle bir söz var zaten. Gözü kafan yukarıda gezersin bundan sonra diye. Ondan sonra sürekli her fırsat bulduğumda atlayış yapmaya çalıştım. İşte Türk Hava Kurumu'nun etkinliklerini kovaladım. Milli takım kamplarına katıldım. İşte seçildiğim, gittiğim oldu. Ee, normal profesyonel hayatıma geçince kendi imkanlarımla devam ettirmeye çalıştım. Sürekli havacılığın içinde kalmaya çalıştım açıkçası.
Anladım, peki. Ee, havacılığa olan ilginiz ne zaman başladı diye soracaktım ama zaten bunun da cevabı oldu. Sizi en çok heyecanlandıran atlayışınızla devam edelim.
Şimdi yedi yüz elli atlayışım var yaklaşık benim. Ee, ya böyle bir anda sorunca heyecanlandıran belki bilemem ama iki tane yedek açmışlığım var mesela. Ondan biraz bahsedebilirim kısaca. Ee, bir tanesinde daha öğrencilikten yeni yeni sıyrıldığım atlayışlarından biriydi bu. Ee, yeni profesyonel paraşüte geçmiştim. Ee, profesyonel paraşüte geçerken işte normal öğrenci paraşütleri daha güvenli yere indirmek üzerine olan daha büyük paraşütlerdir. Profesyonel paraşüt eğitimi aldım işte böyle her şey biraz daha hızlı ilerliyor, ne yapacaksın, ne edeceksin vesaire. Sonra ama zaten bütün prosedürleri vesaireyi biliyordum. Kafamda yedekle ilgili bir sorun yoktu. Korkarım diye düşünmüyordum. Paraşütü açtığımda, e, bir şekilde bir arızalı açılmıştı ve normal bir şekilde yedek açmam gerekiyordu. E, sunset atlayışıydı, günün son atlayışıydı, hava kararmıştı. Bir an böyle ah diye <laughs> attım paraşütü, yedeği açtım. Sonra neyse beklediğim kadar korkutucu değil. Normal bu da prosedürlerden biriymiş diye düşündüm. Ta ki yere inene kadar. E, yedek açtım yere indim diyene kadar bir tane tarlaya indim ve, e, iki tane kocaman kangal köpeği üstüme doğru koşmaya başladı. Paraşütten çok daha korkutucu bir andı, <laughs> atlayıştan çok daha korkutucu bir andı. Neyse Allah'tan birisi bağlıymış, durdular, gelmediler. Böyle bir yedek anım vardı. E, düşünsem aslında normal atlayışla ilgili de başka anılarım aklıma gelebilir ama şimdilik bu kadar.
Anladım, peki, teşekkürler. Ee, sporda geleceğe yönelik planlarınız, hedefleriniz, bunlardan bahseder misiniz biraz?
Şimdi şöyle, e, şu anda normal profesyonel hayatımda sigorta eksperliği yapıyorum ve başka işlerde uğraşıyorum. Amatör olarak paraşütle uğraşıyorum, skydive'la. Ama bu iş gerçekten, e, gönlümüzde büyük bir yer kaplıyor bizim. Bir takımımız var Anafor diye, dört kişiden oluşan. E, formasyon branşında çalışıyoruz. İşte tünel kamplarına gidiyoruz, atlayışlar yapıyoruz, yarışmalara katılıyoruz. Yakın zamanda bu takımla ilgili, e, önemli projelerimiz var. İşte atlayış ve tünel sayımızı yükselterek Avrupa şampiyonalarına katılmak gibi. Ya biz eğer her şey umduğum gibi giderse Türkiye'nin böyle domine şampiyonu olup, e, yıllarca ülkemizi yurt dışında temsil edecek, e, en iyi takımımız olmayı umuyorum ki dünyadaki örnekleri de böyle. Şu anda skydive'da mesela çok ünlü formasyon takımları var. İşte Belçika takımı var Hayabusa, Amerika takımı var, e, Skydive Arizona var, işte Golden Knights var. E, bunlar böyle en iyilerden, herkesin saydığı takımlar. Bunlar da aslında amatör girişimlerle kurulmuş, işte sponsorların desteğiyle, kendi istekleriyle kendilerini bu işe adamış ve buralara gelmiş takımlar. E, çok fazla şey de yok Skydive'da. E, hani ne bileyim, futbolda, basketbolda bir artık otuz yaşına geldiği zaman hani bitti vardır ya, bizde öyle bir şey de yok. Havacılık böyle başladın mı ömür boyu süren ve kolay kolay çıkamadığın bir şey. E, bu takımla uzun yıllar boyunca başarılı bir şekilde atlayış yapmayı planlıyorum.
Evet. Ee, bir de Skydive'ın Türkiye'deki durumuyla dünyadaki durumu sizce nasıl? Bunu bir kıyaslayabilir misiniz?
Bu çok can sıkıcı bir soru.
<laughs> O yüzden zaten merak ettik.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle, e, Türkiye'de sadece bir, bir tane şeyimiz var, drop zone'umuz var. Skydive Efes Drop Zone, Türk Hava Kurumu bünyesinde olan. E, ya Avrupa'da herhangi bir ülkeye gittiğinizde onlarca drop zone'a rastlayabiliyorsunuz. Atlayış merkezine rastlayabiliyorsunuz. Yani sadece bir tane drop zone'umuz olması bile bizim için başlı başına üzücü bir olay ama, e, açıkçası çok fazla bilinirliği yok. Yani çok popüler bir spor değil. Hani insanların böyle izleyince aa ne kadar güzel, eğlenceli görünüyor dediği ama o ilk adım atmaya cesaret edemediği sporlardan. Biraz daha, e, bilinirlik artarsa peş peşe gelecektir belki süreçler. Şimdi atıyorum sunumumda anlattım. Rüzgar tüneline ihtiyacımız var. Paraşütçülüğün gelişmesi için başlıca gereklilik rüzgar tüneli. İşte içinde antrenman yaptığın, skydive'ın simüle edildiği başlangıç aşamasından profesyonelliğe kadar her aşamada rüzgar tüneli çok gerekli. Ee, bir rüzgar tüneli olsa, işte drop zone'umuz daha etkin, aktif bir drop zone olsa, daha çok paraşütçü yetişse çok daha iyi olur tabii ki. O yüzden paraşütçülük Türkiye'de skydive en azından açık paraşütle yapılan branşlar, yamaç paraşütü veya skydive'ın içindeki açık paraşütle yapılan branşlarda derecelerimiz var, iyiyiz ama skydive'da istediğimiz yerde değiliz. Yani çok daha geliştirmemiz gerekiyor.
Yani yetersiz imkanlar yüzünden gerideyiz diyebiliriz.
Kesinlikle. Yani bu evet im- biraz e, teknik imkanlar, maddi imkanlarla alakalı. Yani rüzgar tüneli dediğimiz aletin işte kurulumu birkaç milyon dolarlara patlıyor ve hiçbir yatırımcı kendine güvenip de işte e, bunun par- parası karşılığını alabileceğine güvenip de açmıyor. Dolayısıyla böyle birazcık yerimizde herkes kendi imkanlarıyla ilerlemeye çalışıyor.
Evet, anladım. Peki yeni başlayanlara önerileriniz var mı?
Öncelikle başlasınlar. <laughs> Çok az kişi başlıyor paraşüte. Yani e, her sene ortalama on kişi falan başlıyor paraşüte. E, daha çok katılım arzu ediyoruz. Yani ne kadar çok yeni kişi bu spora girerse, onlar etrafını anlatırsa, e, bu tandem atlayışından başlayıp normal paraşütçülüğe varana kadar yeterli sayılarda değil, çok az sayılardayız. Zaten paraşütçülüğe başlayana tavsiye vermeme gerek kalmayacak. Çünkü bu spora ucundan giren herkes bağımlısı oluyor ve kendisi bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Yani anlattığım gibi en başta ben öğrenci halimle bile başladığımda bütün zamanımı, varımı, yoğumu, enerjimi, emeğimi, her şeyimi bu işe adadım ve işte az aslında yedi yüz elli atlayışım var benim yaklaşık ve az bir rakam. Yani e, gönül ister ki on binlerce olsaydı. Başladıktan sonra herkes bir şekilde ilerletiyor zaten. Ama o ilk adım atıp başlamalarını bütün gençlere tavsiye ederim.
Bir de son olarak e, havacılık günleri nasıl buldunuz? Yani burada olmak sizin için nasıl bir anlam ifade etti?
Ya burada olmak benim için e, şu açıdan çok güzeldi. Şimdi ben paraşütçülüğe üniversitede bir tane yamaç paraşütü kulübünün seminerine giderek başladım. Hiçbir fikrim yoktu havacılıkla ilgili. Skydive'ı hiç duymamıştım. Yani e, belki yine televizyonda vesaire görmüşümdür ama hani özel bir ilgim yoktu. Ve yine böyle bir seminerde, yamaç paraşütüyle ilgili seminerde işte mikrofona yaklaşık otuz saniyeliğine gelip Türk Hava Kurumu'nun ücretsiz baş-, paraşüt başlangıç eğitimlerinin başladığını anons eden birinin sayesinde başladım. Ve bütün hayatım böyle inanılmaz bir değişimle değişti. Yani bütün en sevdiğim hobim haline geldi. İşte arkadaşlarımın çoğu paraşütten oldu. Hayatımda çok önemli ve büyük bir yer kaplıyor. Ee, ben mümkün olabildiğince her ilgili olan kişiye bu sporu anlatmak ve başlamasına teşvik etmek, başlamasına yardımcı olmak isterim. Bu seminerde de oldu ya bir kişi böyle ilgisini çekti, başladı, paraşütçü oldu. İnanılmaz mutlu olurum. Onun dışında sadece paraşüt değil, tabii ki diğer branşlarda da, e, sunumlarınızı izledim, takip ettim. Çok güzel. Yani havacılık adına böyle şeylerin yapılması çok güzel. Tebrik ediyorum size özellikle.
Teşekkür ederiz biz de. Çok sağ olun.